İçişleri Bakanlığı tarafından yeni kimlik kartlarının banka kartı ve ehliyetle birleştirileceğini, artık ayrıca ehliyet taşınmasına gerek olmayacağı açıklandı. Çipli kimlik kartlarının arkasındaki çip tasarlanırken 5 alanı bulunuyor. O alanlara ne yerleştirilirse bunun da otomatik olarak kullanılma imkanı oluyor. Tüm kartları Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartında toplamak amacını güden yeni sistemde teknik altyapı tamamlandıktan sonra kişinin tüm bilgileri, kimlik, ehliyet, sosyal güvenlik bilgileri vesaire sadece bir kartta kimlik kartı içindeki çip içine yüklenecek. 2021 yılında pilot uygulamanın başlayabileceği belirtildi. Konuyla ilgili Büyük Alanya Televizyonu'na konuşan vatandaş, sistemin bir an önce faaliyete geçmesi gerektiğini ifade etti.
Kimlik kartı, banka kartı, ehliyet hepsini ayrı ayrı cüzdanlarda taşıma derdine son. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre artık tüm kartlar tek bir kart altında birleşebilecek. Konuyla ilgili mikrofonlarımıza konuşan Alanya'daki vatandaşlar uygulamayı sabırsızlıkla beklediklerini ifade ettiler. Ehliyet, kimlik kartı, banka kartı artık hepsi tek bir kart altında birleşecek. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. İyi bir şey.
Neden?
Çünkü kaybetme riski olmaz bir tane olduğu için hepsi bir arada olması çok güzeldir.
Çok iyi. Süper. O 5-6 tane kart taşımaktansa süper.
Peki dezavantajları da olabilir mi? İyi, neden yani iyi olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben fazla kart taşımaktan iyi olur.
Unutuyor musunuz bazen kartlarınızı evde?
Şifre unuturum mesela.
Hı hı.
Ama kimlik kartı olursa en azından onları düşmem. Hepsine bir ayrı ayrı şifre koyuyorum.
Bence daha sağlıklı olur. En azından cüzdanımızda yer kaplamaz. Hepsi bir arada olması bizim için de problem olmaz. Çünkü ehliyet ayrı isteniyor, kimlik ayrı isteniyor vesaire. Bunlar bir arada olunca bizim için taşıma, çıkarma olayı karşıdaki insanlar için de kolay, bizler için de kolay olur. Şimdi kaybolduktan sonra hepsinde aynı sıkıntıyı yaşıyoruz.
Değil mi o kart?
Fark eden bir şey yok ki. Mesela ehliyetimi görmek isteyen bir polis benim nüfus cüzdanımda işlem yapmıyor. İlle de ehliyetimi istiyor. Nüfus cüzdanına zaten TC'mizi söyledikten sonra sorun olmuyor. Bu problem bütün kartlar için geçerli. Sadece bu birleşince diye bir şey yok. Yani dikkat etmek zorundayız.
O yüzden bir sıkıntı çıkmaz diyorsunuz.
Tabii ki bence sağlıklı olan budur.
İyi, ne söyleyeyim? İyi olur. Kolaylık, bir tane taşırsın çok taşıyacağına.
Var mı efendim sizin çok fazla banka kartıdır, hesap kartıdır herhangi bir şey?
Var.
Zorlanıyor musunuz peki?
Yok. Bazen unutuyorum mesela. Şu bankada işim varsa ötekini almamış oluyorum falan bir şey.
İyi olabilir. Sonuç güzel olur. 10 tane kart taşıyın, bir tane kart taşıyacaksın yani güzel olur.
Peki dezavantaj olabilir mi sizce?
Bence güzeldir yani.
Güzel bir uygulama.
Evet, güzel bir uygulamadır tabii ki. 10 tane kart niye kullanayım ya? Bir tane kart hepsine yeterlidir zaten. Yeterli. Güzel olur yani benim.
Peki şifre konusunda falan da rahatlık olabilir mi?
Zaten tek çift uygularsın hepsine zaten geçerlidir.
Aynen.
Tek hepsine geçerlidir yani. Hani kart tabii edebilirim yani.
Şifre konusunda da rahat ederiz diyorsun.
Tek çift'in hepsini kullanabilirim.
Güzel olur. Daha iyi fazla taşımaktansa.
Çok güzel olur. En azından 3-5 tane kart taşımaktan kurtuluruz.
Peki daha önce hiç kimlik kartı ya da banka kartı böyle bir kaybetme durumunuz oldu mu?
Hiç olmadı.
Peki kaybolduğunda tek bir kartı toplanacağı için hepsi gidecek aslında. Bu sizin için bir sıkıntı teşkil eder mi?
O zaman kaybolduğunda düşünürüz onu ne yapacağımızı.
Bir çaresi bulunur diyorsun.
Şu anda öyle bir
Ya şimdi insan bir cüzdan alıyor.
Hı hı.
İçinde bir sürü kart, bir sürü şey. Ben özellikle babamdan biliyorum. Yani bir sürü kartı vardı, bir sürü ne bileyim bir o kartı çıkartıyordu, bir o kartı çıkartıyordu. Bence tek kartla olması daha iyi. Yeni çıkardım ben de. Bakın ne güzel çıkmışım.
Ama tekrar yenilemen gerekecek eğer o sistem gelirse.
Ha, o sistem gelirse bence çok güzel olur.
Çip yerleştirecekler.
Evet. Bu kartta olmayacak mı?
Her yerde kullanabileceksin. O kartı işte sadece çip eklettireceksin. Banka kartı olarak da her şey olarak da kullanılabileceksin. Tek bir kartta.
Ha, bu çipi var ama.
İşte yenilemen gerekecek.
Anladım. Bence çok güzel olur.
İster misin böyle bir uygulamayı?
Tabii ki isterim.
Peki hiç böyle kimliktir, karttır vesaire bir şey kaybettin mi?
Aa evet, çok kaybettim ya. Bunda kaybettiğim için çıkardım açıkçası.
Yok, niye toplasın?
Ne zararı var?
İsteyen istesin, yapsın, istesin. Niye bunda toplasın? Neden? Neden buna toplasın? Ben bunu istemiyorum. Ben hiçbir zaman kredi kart kullanmadım.
Banka kartınız yok mu efendim?
Yok yok yok, onu da banka kartı nasıl? Sadece paramı çekiyorum orada. Başka bir şey yok.
Yani siz istemezsiniz tek bir kartı
Tabii o ne demek bu olur? Bu sahtekarlık olur ya. Ne demek bu? Benim kimliğimi kaybettim. Adam ister her şeyi yapar. Öyle mi değil mi?
Kimliği kaybedince banka kartı da sıkıntıya girecek. Ehliyet de sıkıntıya girecek.
Tabii her şey gidecek.